Cesur soygunlardan zorlu sokak savaşlarına, acımasız baronlardan zeki dedektiflere. Bugünkü videoda Netflix'teki en iyi 9 suç drama dizisine göz atıyoruz ve hızlıca 9 numaradan geri sayıma başlıyoruz.
Quiero proponerte un negocio, un atraco singular. Porque no vamos a robar.
9 numaradaki yapım bir İspanyol dizisi ve tarihin en büyük soygununu planlayan profesör olarak bilinen gizemli bir dehayı konu alıyor. Yapımın izleyicileri her bölümde sinirlendiren, yüksek riskli dramasıyla tanınan heyecan verici bir dizi olduğunu söyleyebiliriz. Hızlı temposu, sürprizlerle dolu, harika karakterleri ve çok iyi yazılmış bir olay örgüsüne sahip. Yapım toplamda 5 sezon ve 41 bölümden oluşuyor. Böyle bir yapımın bu listede 9 numarada olması bile Netflix'in suç dramasının ne kadar dolu dolu olduğunu gösteriyor.
Money, that which separates the haves from the have-nots. Patience.
8 numaradayız. Meksikalı bir kartele büyük bir kara para aklama operasyonunu düzenlemek üzere ailesini Ozarks'a taşıyan mali planlamacının hikayesini anlatılıyor. Yapım, yeraltı suç dünyasının kontrolü altındaki bir ailenin ve bu yolda hayatta kalmak için verdikleri ahlaki tavizlerin anlatıldığı karamsar, atmosferik, mavi tonlu bir suç dramasıdır. Çok sayıda sürprizleriyle kesinlikle unutulmaz bir yapım. Gerilim ve riskli durumlarla dolu bir hikaye arıyorsanız bundan daha iyisini bulamazsınız. Toplamda 4 sezon sürdü ve 44 bölüm yayınlandı. 7 numaradaki yapımımız kendisine isim yapmaya çalışan küçük çaplı bir avukatın dönüşümüne odaklanan Breaking Bad serisinin bir ön bölümüdür. Yarı suç draması, yarı yasal dramadır ve başrol oyuncusu harika bir performans sergilemektedir. Tıpkı Breaking Bad gibi bu yapım da unutulmaz karakterlerle dolu ve inanılmaz derecede iyi yazılmış kaleme sahip. Her zaman istikrarlı bir şekilde gelişen gerilimi vardır. Ayrıca her şeyi güzelce dengelemek için mizah ve duygusal derinlik de katılmıştır. Breaking Bad'i izlememiş olsanız bile bu yapımı izlemeye değer bulacaksınız. Toplam 6 sezon uzunluğunda ve 63 bölümden oluştu.
John, you're a soldier. It's going to take you a while to adjust.
6 numara Sherlock. Bu yapım zeki ama sıra dışı dedektif Sherlock Holmes'ın ve onun sadık arkadaşı Dr. John Watson'ın karmaşık ve tehlikeli vakalarını çözmesini konu alıyor. Yapım 21. yüzyıl Londra'sında geçen klasik dedektif öykülerinin modern bir uyarlamasıdır. Hem uzun süredir Sherlock hayranlarına hem de yeni izleyicilere zamansız karakterlerin harika bir keşfini sunuyor. Polisiye dramasında biraz gizem seviyorsanız ve sıra dışı sürprizler izlemek istiyorsanız bu dizi tam size göre. Yapım kısa ve güzel bir 13 bölüm boyunca yayınlanıyor. Yalnızca Avrupa'nın birkaç bölgesinde gösterildiği için bulunması biraz zor olabilir. Çeşitli kaynaklardan bularak bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz.
Listeyi hemen hemen yarıladık, 5 numaradayız. Bu İngiliz dizisi Doğu Londra'daki pudra şekeri ticaretini ve çete kültürünün tehlikeli dünyasını araştırıyor. Yapım izleyicileri etkilemek için büyük bir bütçeye ihtiyaç olmadığını başından sonuna kadar hissettiriyor. Ustaca kaleme alınmış senaryo ve inanılmaz performanslarla başarıya ulaşıyor. Tüm karakterler inanılmaz derecede gerçekçi hissettiriyor. Londra'daki gerçek mekanlar da dizinin özgünlüğüne katkıda bulunuyor. Her şey o kadar iyi yapılmış ki sanki sokakta karakterlerden birine rastlayacakmışsınız gibi hissediyorsunuz. Dizi üzerinizde kesinlikle etki bırakacak, kaçırılmaması gereken bir suç dramasıdır.
When I sleep, I dream, and in my dream, someone wants my crown.
4 numaradaki yapım Shelby suç ailesinin kendi imparatorluklarını kurarken yasa dışı bahis, içki kaçakçılığı, şiddet ve rakip çetelerle dolu bir dünyada yol alırken yükselişini konu alıyor. Dizi 1. Dünya Savaşı sonrası İngiltere'de geçen tarihi bir suç dramasıdır. Ayrıca birçok nedenden dolayı olağanüstü bir dizidir. Bunlar şık ve görsel açıdan büyüleyici bir sinematografi, özellikle başroldeki Murphy'den harika performans ve sizi bağımlı tutan keskin senaryo ve olay örgüsüdür. Suç ve tarihi dramalarla ilgileniyorsanız bunu mutlaka izlemeniz gerektiğini söyleyebilirim. Dizinin 6 sezonu ve 36 bölümü bulunuyor.
You know, there's a lot more like me.
Do you think so?
40 years ago, your FBI.
3 numaradayız. Bu yapımda FBI ajanları seri katillerle röportaj yaparak onların amaçlarını anlıyor ve suç profili çıkarma alanına öncülük ediyor. Fakat bu katillerin zihinlerinin derinliklerine daldıkça insan doğası hakkında kendi inançlarına meydan okuyan tüyler ürpertici içgörüleri ortaya çıkarıyorlar. Dizi Netflix'teki en titizlikle hazırlanan düşündürücü dizilerden biridir. Bu gerilim dolu yapım bir ustalık sınıfıdır ve seri katillerin psikolojisine tüyler ürpertici bir bakış sunmaktadır. Ancak bu dizinin ne yazık ki düzgün bir sonu yok ve muhtemelen hiçbir zamanda olmayacak. Fakat ilk iki sezon yeterince iyi olduğundan Netflix'teki en iyi polisiye dram dizilerinden biri olmaya devam ediyor.
Imagine you were born in a poor family, in a poor country.
Zirvenin ortağındayız. 2 numara Narcos. Bu dizi kötü şöhretli Kolombiyalı pudra baronu Pablo Escobar ve Medellin pudra kartelinin yükselişini ve düşüşünü anlatıyor. Narcos 1970'li ve 80'li yılların arka planında geçen yoğun bir dizidir ve pudra ticaretinin, kartellerin ve kolluk kuvvetlerinin iç işleyişine büyüleyici bir bakış sunuyor. Pablo Escobar karizma ve acımasızlık karışımıyla suç tarihinin en kötü şöhretli isimlerinden biridir ve bu şöhret onu son derece zor ve uzak durulması gereken insanlardan biri yapıyor. Narcos sadece eğlendirmiyor, aynı zamanda eğitiyor ve tarihin karanlık bir sayfasına ışık tutuyor. Toplamda 3 sezon ve 30 bölümden oluşuyor. Her hafta sizler için dijital platformların derinliklerine inerek izleyebileceğiniz en iyi içerikleri paylaşıyorum. Abone olarak keyfini çıkarabilirsiniz.
Happy birthday.
Ve zirvedeyiz, 1 numara Breaking Bad. Bu dizi ailesinin mali geleceğini güvence altına almak için pudra satan eski bir öğrencisiyle ortaklık kuran kimya öğretmenini konu alıyor. Breaking Bad tartışmasız tüm zamanların en iyi suç dramasıdır ve türün hayranı olmasanız bile mutlaka izlenmesi gereken bir dizidir. Kimya öğretmeni New Mexico'nun uçsuz bucaksız çöl arazilerinde bir pudra imparatorluğu kuran anti kahramandır. Breaking Bad modern bir simgedir ve popüler kültür üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Henüz izlemediyseniz şanslısınız çünkü harika bir yapım sizi bekliyor. Evet, Netflix'te izleyebileceğiniz en iyi 9 suç drama dizisini sizler için sıraladım. Sizin bu dizilerden hangisi favorinizdi? Yorum kısmında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.